Nikahtan sonrasını da bir şey bırakmayan görüşmelerde sıkıntı var. Konuşmanın, soruların bir miktarı nikahtan sonraya bırakılması lazım. Halvet ortamını kaldıracak üçüncü kişinin bulunduğu ortamda görüşebiliriz. Asla el teması yapmayız. Nikahlanana kadar iki yabancıyız. Nikahlandıktan sonra serbestiz. Bunu üç kere de görüşebiliriz. on iki kere de görüşebiliriz. Görüştüğümüz ortam çok önemli.
Evlilik görüşmesi iki üç sene sürer mi arkadaşlar? Kendimizi kandırmayalım. Umuma açık bir yerde, çay bahçesinde, ne bileyim buna benzer bir lokantada oturup arzımıza, endamımıza, edamıza, yüzümüze, kaşımıza, gözümüze bakacağız. Böyle bir durumda kızımızın yüzünü göstermesinde, ellerini göstermesinde hiçbir beis yoktur. Hatta endamına bakmasında da bir beis yoktur. Bakacak çünkü hayatını birleştirecek. Orada oturulur. Mesele konuşulur. Beklentiler karşılıklı dile getirilir. Olursa olur, olmazsa iki üç sene boyunca ne konuşacağız biz, nasıl yapacağız bunu?
Selamun aleyküm. İslam'ın karşı cinsle buluşmamızda bize verdiği bazı izinler var. Bu videoda bundan bahsedeceğiz. İşte bunların neler olduğunu, nerede geçerli olduğunu, evlilik ve sevgililik arasındaki farkların ve caiz olan mevzuların neler olduğunu konuşacağız inşallah. Konuya psikolojik olarak bakıp arasındaki farkı anlamamız gerek önce. Evlenmek ile sevgili olmak menfaat, yani kişinin elde etmeyi amaçladığı şeyler açısından çok farklı. Nurettin Topçu psikoloji eserinde insanın yönelişini üç ayrı başlıkta inceliyor. Onlara bir bakalım önce. Şahsi veya bencil, egoist yönelişler. Bunların konusu kendilerini yaşayan insandır. Kendini sevmekten ibarettir. Vücuda ait ihtiyaçların silsilesinin tecellisidir. İştah yani, yani nefis falan. Çabucak geçen yönelişler halini alırlar. Güvenilmez yönelişlerdir. Genelde geçicidirler. İnsanı hüsrana uğratabilir. Çünkü birden fazla kişi içinde önem kendisine aittir. İçtimai ve özgeci yönelişler. Konuları başka insanlardır. Dayanakları temellere göredir. Aile, aşk gibi kendinden ayrı kişilerin bulunduğu ortamlarda bencillik yapmazlar. Üstün ve ideal yönelişler. Konuları fertlerde üstün realitelerdir. Ne kendimiz ne de başkaları bu yönelişin önüne geçemez. Hani vatan sevgisi, dine bağlılık gibi durumları ifade eder. Bunları niye saydığımı birazdan anlayacaksınız. Şimdilik bunu kapatıyorum bu mevzuyu. İslam'ın izin verdiği görüşme durumlarını sevgili olmakla bir tutamayız. Çünkü sevgililik dediğimiz şeyde nikahı olmayan kişilerin el ele tutuşması, baş başa kalması, gereksiz şekilde nikahı geciktirmesi gibi durumlar var. Ama dinimizin izin verdiği şey şu: amaç evlenmekse karşı tarafı tanıyabilirsin. Onunla baş başa olmayacak şekilde başka insanların da bulunduğu ortamlarda, yani yalnız olmayacak şekilde helal sınırlar içinde görüşebilirsin. Ama sevgili olmaya geldiğimiz zaman ortada evlilik diye bir durum yok. Hani sevgili olduğumuz kişiyle evlenmek amaçlı beraber değilizdir. Atıyorum şu an benim bir sevgilim varsa onunla evlilik planım olmalıdır. Eğer yoksa bu caiz değil. Yani ortadaki niyet evlenmek için iki tarafın birbirini tanıması olmak zorunda. Bugün sevgili olanların yüzde doksanına sorsak falan söyleyecekler yani. İşte bunun için erken olduğunu falan söylerler. İşte bu caiz değil çünkü İslam'ın izin verdiği vesilenin dışına çıkılmış oluyor. İki taraf birbirini görmek, tanımak için oradaysa buna sevgili olmak denemez zaten. Sevgili derken neyi kastettiğimi anladığınızı farz ediyorum. İki kişinin kadın erkek birbiriyle vakit geçirip sanki evliymiş gibi takıldığı bir ortam. Bunu sadece kadın erkekten ibaret sayıyorum çünkü L G B T'ydi, Q falan filan ben öyle şeyleri desteklemiyorum. Buna ayrı bir video yaparız yeri gelince. O yüzden ben sevgili dediğimizde kadın erkek iki kişinin vakit geçirip sanki evliymiş gibi takıldığı bir ortam olarak tanımlıyorum bunu. Genelde bunların sınırları olur. Cinsellik açısından öpüşme gibi şeylere cevazları olsa da büyük çoğunluğu zinaya yani nikahsız beraberliğe girmezler. Yine de bu sınırları koymaları İslam'ın buna müsaade verdiği anlamını taşımaz o insanlar için. Amacınız evlilik için birbirinizi tanımaksa İslam buna izin veriyor. Ama gidip de tanımak için de elle tutuşma, gün batımını sarılarak izleme gibi şeyler yapmayın yani. Konuşun, huyunu sorun, onu anlamak için sorularınız belli olsun. Hatta çevresine de sormanız en iyisi çünkü sizden daha iyi tanıyanlar onun yakınları. Hatta bu yüzden annemin tanıdığı ve bana ayarlamaya çalıştığı kızlarla evlilik görüşmesi yapmak bana daha makul <laughs> geliyor. Şaka bir yana bu konuda ciddiyim aslında ya. Tamam ben de melek değilim ama benim sevgili konusunda geçmiş defterlerim bugünün gençlerinden çok da farklı değil. En azından işin nelere sebep olduğunu biliyorum. El ele tutuşmayla başlar, yalnız kalmaları normalleştirir derken en son zinaya kadar gidersiniz. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de zina yapmayın değil, zinaya yaklaşmayın buyurur Allah. Çünkü zina yolu seni yakalarsa oradan çıkman zordur. Allah'ım affet ya, Allah affetsin gibi sözlere sığınıp günaha girersiniz benden demesi. Velhasıl neyden bahsetmek istediğimi özet geçeyim. Eğer amacınız evlilikse görüşüp tanışın. Ama öyle bir amaç yoksa girmeyin bu işlere. Haram çünkü. Nefsime hakimim ben gibi laflar burada geçerli olmuyor. Çünkü Allah haram demişse bitmiştir mevzu. Ya Allah'ım ben kendime hakim olabiliyorum, öyle bir durum var mı diyeceksiniz. Alkol haram dediği zaman kimse Allah bana koymuyor ya on kasa içerim sallanmam diyor mu? Demiyor. Haram dediyse baş göz üstünedir. Konu kapanmıştır yani. Senin etkilenip etkilenmemen artık önemli değil. Yani neden psikolojik yönelimleri ele aldım? Şu yüzden arkadaşlar, şimdi sevgili olduğunuz zaman özellikle kadın tarafından bu dönemde obje olması çok yüksek bir ihtimal kadının. Obje nesne derken neyden bahsettiğim biraz uzun mevzu. Kısaca kadının kimliğinin yalnızca cinsel bir araç olması diyebilirim. Uzunca öğrenmek isteyenler Sualler ve İzah eserimizin yüz birinci sayfasından itibaren okumaya başlayabilir. beş sayfada falan konuyu anlattım. Kitabın P D F'i ücretsiz olarak benim Instagram hesabımdaki bio'da linkte var. Oradan indirebilirsiniz. Yorumlar bölümüne de sabitlerim. Konuya dönersek sevgili olduğunuz insanla birinci maddedeki şahsi yönelimlere dahil olma ihtimaliniz var. Ve bu başlıca haram zaten. Çünkü zinaya giden bir yol ayrıca kadının kimliğini de yok eden bir etken. Karşıda bir canlı değil bir nesne var gibi davranıyorsunuz. İkinci maddedeki iki taraflı ilişki ise asıl olması gereken ilişki biçimidir. Ve bunun garantiye alınmasının oranını arttırmak için evliliği hedefleyip birbirinizi tanımanız gerek. Psikolojik olarak zaten birinci tür yönelim size uzun sürede zarar getiren bir şey. Bugün hayat kadınları ya da onların erkek halleri tamamen birinci yönelimin dışa vurumudur. İnsanların cinsel arzularını gidermek için aradığı yollar bunlar. Bazıları da bunları yapmayıp işi sevgili olmakta arıyor. Ha ben demiyorum ki her sevgili olan zinaya gider.
Gitmez ama ortada bir evlilik niyeti olmadığı için zaten haram. Varsa bile İslami sınırlar içinde bu görüşmeler olmalıdır ve İslam'ın emrettiği şeyleri yapınca bunlar sevgililik olmuyor. Görüşten birbirinizi tanıdıktan bir süre sonra evliliğe okey verirsiniz. Bir iki yıl konuşup da tanımadık daha birbirinizi demek mantıklı değil yani. Her konuştuğumuz insanı da hemen tanımak mümkün değil, bunun da farkındayım. Herkes İslam edebiyle yoğrulan hamur değil sonuçta, değil mi? O yüzden dedim ben annemin bulduğu kızlara okeyim diye. Şimdi anladınız değil mi neden mağara adamı kafasında olduğumu? Son olarak İslam nerede izin veriyor ya bu görüşme biçimine falan diyecekler için alimlerden delil sayıp videoya noktayı vereceğim inşallah. İmam Malik'e bir kadın mahremi olmayan bir erkekle veya kölesiyle yemek yiyebilir mi diye soru yöneltilince kadın kendisiyle beraber yabancı erkeklerin yemek yediğini dikkate alacak tarzda yemek yerse bunda bir beis yoktur cevabını vermiştir. Alimler evlenmek isteyen tarafların halvet olmadan birbirlerini görmeleri konusunda ittifak etmişlerdir. Nitekim bir kadınla evlenmek isteyen Muğire bir Şube'ye Hazreti Peygamber onu görüp görmediğini sormuş. Görmediğini öğrenince o kadını gör. Çünkü bu uyum sağlamanız ve evliliğin devamı açısından daha uygundur buyurmuştur. Başka başka hadislerde de evlenmek istediğin kişiyi gör diye sahabeye tavsiyesi var Hazreti Muhammed'in. Hanbelilere göre evlenilmek istenen kadının açılıp saçılmadan günlük ev işlerini yaparken çoğunlukla açık kalabilen yüz, boyun, baş, el, ayak, bacak gibi yerlerine şehvetten emin olunduğu zaman bakmak caizdir. Çünkü bir kadının fizik yönünden bilinmesi için belirtilen bu yerlerin görünmesine ihtiyaç vardır. Bu iş herkese açık bir yerde olmak şartıyla yapılmalıdır. Yani öyle kadın evinde tek başına, sen tek başınasın, öyle elini yüzünü gördüm, bilmem neresini gördüm, işte tesadüfen oldu falan, böyle bir şey yok arkadaşlar. Kalabalık bir ortamda denk gelirsiniz. Ne bileyim öyle bir bakarsın, yüzüne bakarsın, eline ayağına bir dikkat edersin, boyuna posuna bakarsın. Okeydir, gidip konuşursun sonra ama adam gibi konuşursun, öyle gidip de hani bugünkü ergen tayfa gibi gerizekalı gerizekalı şeyler yapmayın. Ayarınızı bilin yani, karşınızda bir insan var. Kimsenin olmadığı yerlerde baş başa kalmayı haya ve iffet bakımından riskli gören İslam bu tedbiri almıştır. Nitekim Hazreti Peygamber sizden kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa yanında mahrem olmayan bir kadınla baş başa kalmasın buyuruyor. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Hazreti Peygamber'in bizzat kendi emirleri, tavsiyeleri var. Evleneceğimiz kişiyi görebiliyoruz. İmam Malik'in fetvası var. Onunla konuşabiliyoruz. Ehl-i sünnet mezheplerinin ittifak ettiği konular var. Onun yüzüne bakabiliyoruz, vücuduna bakabiliyoruz. Vücuduna derken az önce kastettiğim şeyi anladınız. Böyle el yüz yani mahrem bölgelerine bakamazsın. Zamanında bir fetva görmüştüm de o ne kadar doğru hatırlamıyorum işte. Evlilik niyeti olanlar birbirinin avret yerine bakabilir mi? Ne öyle bir şey. Bir fetva vardı yanlış hatırlamıyorsam da şimdi tam da söyleyemeyeceğim. Öyle bir şey yok ya, haberiniz olsun yani. Bakamazsın avret yerine evlenmeden. Neyse velhasıl kelam evlilik amacınız olsun, aracınız değil. Vesselam.